Sessizlik hakim. Boş tribünler, yorgun bir şehir. Ama umut rüzgarla fısıldıyor. Bir zamanlar burası coşkuyla doluydu. Şimdi yalnızlık eski anıları saklıyor. Kırmızı siyah bayraklar dalgalanırdı, sesimiz gökyüzüne yükselirdi. O günler bizim gücümüz. Yalnız bir çocuk, yüreğinde koca bir sevda. Bu umut asla sönmeyecek. Bulutlar dağılırken ışık tekrar doğar. Geri döneceğiz. Daha güçlü, daha inançlı. Bu şehir, bu takım ve bu taraftar. Yeni sezonda tarih yazalım. Sen de gel, birlikte olalım.